Hastanemiz çok köklü geçmişe sahip ama biz 2013 yılında akademik bir ortam olarak üniversitemiz kuruldu. 2014 yılında eğitime başladık. 3 dönem mezun verdik. Şu an Sanko Tıp Fakültesi mezunu 150'nin üstünde hekim sahada çalışıyorlar. Yine bu ayın sonunda yeni vereceğimiz mezunlarımızla birlikte bu sayı 200'ü de geçecek. Haftaya Perşembe günü 4. dönem mezuniyet törenimiz var. Orada yine sizlerle de birlikte olmayı arzu ediyoruz. Bu arada 100'ün üstünde akademisyenimiz var. 83 profesör, doçent, doktor öğretim üyesinden oluşan ciddi bir kadromuz var. Akademik faaliyetler ulusal, uluslararası düzeylerde başarıyla sürüyor. Hocalarımız özellikle uluslararası arenada da kurumumuzu çok başarıyla temsil ediyorlar. Ve bir de tabii asli görevlerimizden biri olan sağlık hizmeti sunumunda yine bildiğiniz gibi hastanemiz hemen hemen tüm branşlarda üst düzey sağlık hizmeti sunuyor.
Sultan Hanım bize bir başka hastaneden bir beyin cerrahi uzmanımızın referansıyla, daha doğrusu bir telefon iletişimiyle durumun ilk bilgileri tarafımıza verilerek gönderildi. Sultan Hanım yaklaşık bir yıl kadar önce Gaziantep dışındaki bir merkezde boyun fıtığı nedeniyle bir ameliyat geçiriyor. Boyun fıtığı ameliyatında kullanılan bazı metal, yapay enstrümanlar dediğimiz, plaklar veya cage dediğimiz tıbbi anlamda özellikli malzemeler olur. Bu hastamıza da böyle iki adet implant konulmuş. O bölgeyi rahatlatmak amacıyla. Bu implantların zaman içinde yerinden oynadığı ve çok yakın komşuluğu olan yemek borusu ve nefes borusu bölgesinde bir sıkıntı yarattığını ifadelerinden, hastanın bize verdiği bilgilerden anlıyoruz. Ve daha sonra bu radyolojik olarak çekilen tomografik MR veya farklı tetkikler ile belirleniyor. Ancak tabii yeni bir cerrahinin de belki zorluğu düşünülerek hasta izleme alınıyor. Ve bu yoğun bakım sürecinden sonra da bir 10 gün kadar serviste geçen süreyle biz hastamızı artık normal beslenir ve hayatının normal fonksiyonlarını yerine getirir şekilde evine yolcu ettik. Bugün karşınızda böyle güzel bir hanım var.
Bundan sonrası için sözü ben eğer meslektaşlarımın katkıları olursa onlara bırakacağım.
Kısmında dahil oldum. Hastaya yaptığımız, Sultan Hanım'a yaptığımız endoskopi sonucunda yemek borusunun üst kısmında bir delinme olduğunu, akabinde de mideye indiğimizde bu metalik aparatın midede bulunduğunu, hala orada olduğunu biz görüntüledik ve teşhis edildi. Aslında burada Sultan Hanım'ın hani şu anda çok güzel hayatını idame ettiriyor olmasının sebebi erken teşhis ve erken müdahale. Çünkü yemek borusunun delinmesi bir balık kılçığının dahi şahit olduk, bir hastanın ölümüne neden olduğunu gördük. Çok önemli bir hadise. Kaldı ki burada büyük, geniş bir metalik aparat bu yemek borusunda delinmeye neden olup mideye düşmüştü. Dediğim gibi aslında buradaki en önemli hadise aslında çok erken teşhis edilmesi ve doğru ekiple doğru işlerin yapılmasıydı. Tekrar ben de Levent Hocama ve bize bu imkanları sunan üniversite ve hastane yöneticilerimize çok teşekkür ediyorum.
Bu hastanın yoğun bakım sürecinde de biz şöyle şanslıyız. Sadece hani her tarafta yoğun bakım var ama üniversite hastanemizin bu yoğun bakımı oldukça hani her türlü teçhizatın bulunduğu bir yoğun bakım. Özellikle bu sepsis ve septik şok tablosundaki hastalara biz çok hızlı müdahale edebiliyoruz. Çünkü elimizde her türlü cihaz ve her türlü ekipman var. O yüzden ben de yine teşekkür ediyorum. Hem yöneticilerime teşekkür ediyorum, hocalarıma teşekkür ediyorum. Tüm bu cihazların bulunduğu nadir yoğun bakımlardan biriyiz. Alet işler yel övünür gibi bir şey oluyor bizde de. Böylece hastamızı da bugünlere kadar getirmiş olduk.
Öncelikle ben de çok teşekkür ediyorum. Başta doktorlarımız olmak üzere tüm sağlık çalışanlarına, hemşirelerine, sekreterlerine, bütün hastane çalışanlarına öncelikle teşekkür ediyorum. Hepsinin eline emeğine sağlık diyorum. Yani beni ölümden döndürdüler, öyle diyebilirim. Önce Allah'a sonra onlara borçluyum. Buraya geldiğimizde çok da bir umudumuz yokmuş aslında açıkçası. Ben farkında değilim de eşim çok farkındaydı olanların. Ben uyuyordum zaten. Tüm şey ona kaldı yük. Her şeyi o görmüş, o duymuş. Çok zorlu bir süreçmiş. Bilemiyorum artık. Teşekkür ediyorum hepsine ayrı ayrı. Çok sağ olsunlar.